Orman ve Su İşleri Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nden Muzaffer Uyanık Bey ile beraberiz. Antalya'dan Hasan Yüksel'in avını yaptık. Şimdi Muzaffer Bey bize Kızıl Geyik'le ilgili bilgiler aktaracak.
Dünyada kızılgeyikler iki gruba ayrılır. Birincisi Muntiacinae, diğeri Cervinae, alt familyalar olarak ve cins olarak da Cervus cinsidir. Ülkemizde yaşayan kızılgeyikler de Cervus elaphus olarak adlandırdığımız kızılgeyiklerdir. Şu anda Eskişehir İl Geneli olarak adlandırdığımız sahada Kızılgeyik Av Organizasyonu yapıldı. Ülkemizde on beşi ana hedef türü kızılgeyik olan ve dördü karaca ile birlikte kızılgeyik sahası olan on dokuz sahamız var. Toplam yaban hayatı geliştirme sahamız bir milyon iki yüz bin hektardır ve yetmiş dokuz tane yaban hayatı geliştirme sahamız bulunmaktadır. Bunun dışında popülasyonu belirlenen yerlerde de kızılgeyik ve diğer av hayvanlarının avına izin veriyoruz. Kızılgeyikler de I U C N'in nesli tükenmekte olan hayvanların kırmızı listesine göre de Least Concern denilen L S T asgari endişe taşıyan bir türdür. Biz de bu av yılında otuz yedisi yerli avcı, yirmisi, yirmi üçü yabancı avcı olmak üzere toplam altmış kotayla av turizmi kapsamında av organizasyonlarına izin veriyoruz. Biraz önce e, örneklendirmeyi ve ölçümlendirmeyi yaptık. Onlarla da ilgili ayrıntılı bilgi avcı arkadaşlarımıza aktaracağız. Ve şu anda da e, yaygın olarak türler arasında bulunan kızılgeyiğin Türkiye'de en iyi alınacak arazi yapısı olarak e, gerek yerel rehberlerin bilgisi olarak iyi bir popülasyona sahip olan e, sahalarımızdan bir tanesidir. TÜBİTAK'la iki bin on yılının Ekim ayında başladığımız bir proje var. Bu av yaban hayatıyla ilgili konularda gurur duyduğumuz projelerden bir tanesi. Kısa adı Biyolojik Çeşitlilik ve Gen Kaynakları. Bu projeyle biz müdahaleli örneklendirme yapıyoruz. Yani avlanan, yaralanan, bulunan av hayvanlarından doku ve kan örnekleri alıyoruz. Ve bu kan örnekleri, doku örnekleri, kas örnekleri, karaciğer, ayrıca avcının iznine bağlı olarak kulaklardan doku örneği alıp TÜBİTAK M A M Araştırma Merkezi'ne, Gebze'ye gönderiyoruz. Bizim beklentimiz mesela e, dün sabahleyin avlanan kızılgeyiğin Gül diye adlandırdığımız kısmında bir farklılık var. Diğer iki avlanan kızılgeyikten farklı olarak. Belki de e, ülkemizde iki üç kızılgeyik türü olacak. Belki de alt tür olarak da isimlendirmesini yapacağız. Ayrıca lokal olarak belirlediğimiz bir yerde e, projelendirme yapıp yaban hayvanlarının popülasyon dinamiğiyle de ilgili bilgiler edineceğiz. En son fayda olarak da bu proje kapsamında bir örnek e, kitap ya da ansiklopedi hazırlamak olacaktır.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Tüm avcılarımıza Eskişehir genelindeki sahaları öneriyorum. E, popülasyon olarak da iyi. E, ve avcılarımızın dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi sadece kızılgeyikte nitelikli trofe elde etmek çatal sayısıyla doğru orantılı değildir. Bunun yanında birinci, ikinci, üçüncü çatalların uzunluğu, kalınlığı, iç açıklığı ve trofenin ağırlığı da önem taşır. Avcılarımızın bu konuda bilgi sahibi olmalarını isterim. Çünkü sık sık duyuyoruz dokuz on çatal ve üzeri kızılgeyiklerin avına katılıyorlar. Ya da hedefleri bu tür kızılgeyikleri avlamak. Ancak e, avcılarımızın unutmaması gereken konulardan bir tanesi de belki de avladıkları av hayvanlarını doğaya katkı olarak seleksiyon avıyla da e, katkı yapmış olacaklar. Biz ileriki dönemde popülasyonla ilgili ayrıntılı bilgi elde ettiğimizde seleksiyon avlarına, dişi ve yavru bireylerin avına da izin vereceğiz.
Evet, bir kızılgeyik avının sonucunu değişik bilimsel olarak da sizden dinledik. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz.
Sağlıcakla kalın. Selamlar.
Hoşça kalın. Antalya'dan geldik Beypazarı'na, oradan Çayırhan ve daha sonra Nallıhan istikametinden Mihalıççık'a döneceğiz. Ee, Eskişehir'de Hasan Yüksel arkadaşımızın Kızılgeyik avı var. Evet, birinci günün sabahı evden ayrıldık. Ee, şu anda köyden de hareket ettik. Şimdi e, ana yol kavşağında diğer rehber arkadaşlarla buluşacağız. Hasan rastgele.
Teşekkürler.
Diğer araç da geldi. Şimdi onlarla birlikte Mihalıççık istikametine devam ediyoruz.
Hayvan put gibi. Toy.
Bir tanesi geçen gün yavrusu olabilir. Recep Bey.
Evet. Şu anda yaklaşık bin sekiz yüz metre falan mesafe.
Hmm. Nasıl kovalıyor?
Hasan ne yapıyorsun? İyi mi?
İyi. Dişileri izliyorum.
Evet. Yanında bir tane erkek var.
Evet.
Küçük gördün mü onu da?
Dört tane, üç tane dişi var.
Hmm.
Bir tanesi anaç, bir tanesi buzağı, bir tane de normal dişi var.
Hı hı.
Bir tane de beş çatallı erkek var.
Evet, sabah avını gözetini bitirdik. Hasan, bayağı gördün bir şeyler.
Evet. Ee, gördük. Üç tane ayrı yerde hayvan gördük.
Aha.
Bir tanesi çok büyüktü. Muhtemelen rehberin söylediğine göre dokuz çatal olduğunu söylüyor.
Evet.
E, mesafe uzak olduğu için tam çatallarını sayamadık. Ama çok iri bir hayvandı.
Aha.
E, boynuz açıklığı da çok iyiydi.
Evet.
Şimdi diğer gördüğümüz hayvanlar onun yanında küçük kaldı.
Küçük kaldı değil mi?
Aslında onların içinde de iyiler vardı.
Şimdi biz farklı bir yere geldik. Hasan, ben, Ali, bir de ormancı Hüseyin Bey. Burada daha saat iki civarında ama bir böğürme sesi duyduk. Ona doğru yaklaşıyoruz. Tam olarak bir tespit edelim, görebilirsek hayvanı, beğenirsek yaklaşıp atmaya çalışacağız. Ama önce hayvanları bir görelim.
Meydan okumaya geliyor. Bir endişe sanki ister. Kıyamet kopuyor. Tam ortalarında kaldık.
Hemen üstümüzde kalırdı. Hasan, şu önümüzdeki çalının arkasındalar, ben gördüm. Hemen şu önümüzdeki kuru çalının arkasındalar. Sağ taraf ilerideki, şu sarı, önümüzde sarı çalı var ya küçük. Onun ilerisine doğru dümdüz bak.